İki takıma da Ziraat Türkiye Kupası üçüncü turunda yürekten başarılar dileyelim. Tur vizesini bakalım hangi taraf elde edecek? Maç başladıktan sonra iki takımın lig performansından da bahsedeceğim. E, kupada yoluna devam etmek için önünde bir doksan dakika var iki takım için. Hakem kalecilere baktı. Saatini ayarlıyor. Biz de ayarlıyoruz kronometremizi. Orta hakem Berk Çekal yardımcılarına da şöyle göz ucuyla bir baktıktan sonra düdüğü çalıyor ve karşılaşma başlıyor. İki tarafa da başarılar dileyelim Afyon'da Zafer Stadı'nda Kocatepe'de. Furkan Gedik çok çabuk bir oyuncu, Furkan süratli. Furkan taşıdı topu. Furkan yerden attı. Muşspor ata. Şimdi son çizgi. Orta. Top gol çizgisine paralel bir şekilde gitti. Pasını aktardı. Son çizgi. Şimdi sert bir orta. Kaleci yumrukladı Evren. Ceza sahasında tehlike devam ediyor. Oyunu durdurdu maçın hakemi. Pası hatalı. Afyonspor çıkmak istiyor. Ön alanda bir baskı kurdu Muşspor takımı. Uzaktan bir şut denemesi out. Muşspor takımı Emircan. Emircan birinci sürüyor. iki yirmi bir numaralarının mücadelesi. Emircan yerde, topa diyor hakem. Top kaybı. Savunmanın arkasına yine bir uzun top. üçe iki pozisyon. Müsait bir pozisyon yakaladı konuk takım. Kendi yarı alan ortalarına kadar geldi. Çok da güzel bir pas verdi. Bir faul beklentisi daha. Hakem oralı değil. Afyonspor ata Tolga. Tolga yerden duvar pası, Tolga gole gidiyor. Top ağlarda. Hes İlaç Afyonspor bir sıfır öne geçiyor değerli seyircilerimiz. Gol Tolga ve büyük bir sevinç var. İşte Kuzey kale arkası tribünü az sayıda olmalarına rağmen golü ayakta alkışlıyorlar. Gol Tolga Yakut'tan. Durum bir sıfır oluyor Afyon'da. Karşılaşmanın on beşinci dakikasına geldi gol. Tolga Yakut'un golüyle Hes İlaç Afyonspor Ziraat Türkiye Kupası üçüncü turunda Muşspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. İşte golü bir kez daha izliyoruz. Atak burada başladı. Maçın hakemi avantajı çok iyi kullandı aslında burada. Oyunu devam ettirdi. Ve araya atılan top gol oluyor. Bir çalım denemesi. Emircan, Emircan top hala onda. Emircan sol kanada attı.
Muhammed Yıldırım orta. Gol pozisyonu top ağlarda. Top ağlarda gol değerli seyirciler. Durum bir bir oluyor Afyon'da. Maçın hakemi bir an durdu. Yardımcı hakem orta noktaya koş- doğru koşuyor. Durum bir bir. Kimsenin beklemediği bir anda. Furkan Gedik sahnede ve durum bir bir oluyor Afyon'da. Hemen geliyor kulübeye doğru Furkan Gedik. Ve sevincini, gol sevincini arkadaşlarıyla, kulübesiyle paylaşıyor. Durum bir bir oldu Afyon'da Zafer Stadında. Gol Furkan Gedik. İşte sol kanat. Bu pozisyonu sık sık denediler ve golü son anda buldular. Durum bir bir oluyor. İşte yüksek bir top ve Furkan. Kafayla karşılayan Emre. Paslı hata. Emircan. Gidiyor rakibin üzerine. Emircan çalımı attı. Emircan'ın ortası. Kadir Yazıcı. Sürekli sol kanadı deniyor Muşspor. Yeniden içeri. Furkan! Furkan attı. Furkan attı. iki bir oldu. iki bir oldu değerli seyirciler Afyon'da. Zafer Stadında durum iki bir. Yeniden Furkan attı. Bu kez yirmi yedinci dakika. Üst üste goller. Furkan ilk golde sevincini kulübeyle paylaşmıştı. Afyonspor hocası tedirgin. Gol Furkan Gedik. Dediğimiz gibi sağ taraf çok aksıyor. İşte bakın bu pas. Ceza sahasında kafa vuruşu, durum iki bir oldu. Şok iki gol Afyonspor için. Muşspor iki bir önde. Gol Furkan. Çok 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 önemli. Bunu net bir şekilde bir kez daha gördük. Şimdi içeri geldi top. Gol pozisyonu kaleci. Osman. Kaleci Evren bayrakta kalktı. Taç diyor. Çünkü oyun alanının dışındaydı. İlk yarıyı da bitirdi hakem. Değerli seyircilerimiz, Afyon'da Zafer Stadında Hes İlaç Afyonspor bir, Muş bin dokuz yüz seksen dört Muşspor iki. İkinci yarı başlayacak. Biz de saatimizi ayarlayalım. Hakem Berk Çekal'la beraber İkinci yarı başlıyor ve son kırk beş dakika tur için. Muhammed. Muhammed Yıldırım uzun top. Orta alanda top kaybı yaşadı. Kadir Torbacı. Şimdi soldan hareket halinde Uğurcan. Ceza sahası Furkan çevirdi. Hiç kimse yok. Üçüncü gole çok yaklaştı Furkan'la yeniden Muşspor takımı. Savaş. Bir çalım. Savaş ikincisi. Vurabilir. Savaş. Arkaya bıraktı. Plase vuruş. Dışarı.
Yerden bir pas. Önüne alamadı Mustafa. Şimdi Furkan oynayın diyor maçın hakemi. Furkan hareketli. Uzak noktada Kaan top istedi. Furkan girdi ceza sahasına. Furkan gole gidiyor. Arka tarafa çıkarttı. Vuruş kalecide kaldı. Furkan rakibini karşısına aldı. Orta içeri. Hiçbir oyuncu dokunamadı. Out. Üçüncü gole yeniden yaklaştı Muşspor takımı. Ondan Kadir'e. Kadir. Kadir ortaya. Şut pozisyonu. Harika düşündü. Mükemmel bir gol. Muşspor üç bir yaptı durumu Kadir Torbacı. Gerçekten inanılmaz bir düşünce. Ve baktı kaleci ön tarafa çıktı. Mahsun Çapkan müthiş vurdu. Müthiş vurdu, akıl dolu. Mahsun görüntüde. Mahsun gidiyor kulübeye doğru. Hocaya gidiyor. Mahsun hocaya gidiyor. Değerli seyircilerimiz, işte gol. Hocasıyla kutluyor Ulaş Hoca. Hakikaten müthiş bir takım kurmuş Ulaş Hoca. Ekranda Mahsun. üç bir oldu. Ve Ergin Keleş oyuna girecek. Mustafa Özbay ve Ergin Keleş oyuna giriyor. Bu güzel golü bir kez daha izliyoruz. İşte Mahsun harika vurdu. üç bir oldu. Ergin Keleş oyuna giriyor sevgili seyirciler. Ergin Keleş. seksen yedili yılların tecrübesi. Ergin Keleş oyuna dahil oluyor Afyonspor'da. Bertu. Bertu. Top hala Bertu'da. Şimdi attı. Solda üç oyuncu. Bir vuruş. Kalecinin tokatladığını görüyoruz. Korner. İki oyuncunun arasında. Topu kaybediyor. Bir uzun top savunmanın arkasına doğru. Şimdi gole gidiyor mu diye bakıyorum Muşspor takımı. Hiçbir şey yok dedi hakem. Onu söyleyelim. İlker topun dışarıya çıkmasını istemedi. Mahsun. Mahsun yerde faul ve sarı kart geliyor. Güdü de bugün çok iyi oynadı. Eray sağ kanat önüne aldı, kafasıyla topu önüne indirdi. Kadir İçeri girdi İlker. Gol pozisyonu dışarı. Şutun sahibi Ahmet Çakmak. Kadir orta. Cezanın içi. İlker arkaya. Vuruş kalecide kaldı Evren. Yerden Eray. Ondan sola Mahsun. Mahsun sağ kanada aktardı topu. Gol pozisyonu olabilir. Şut yerden dışarı. Korner. Eminde Dördüncü gol için yükleniyor Muşspor. Kimse dokunamadı. Sert bir şuttu. Kimse dokunamıyor. Muşspor. İyi döndü Ahmet Çakmak. Şimdi yerden bir pas. Ceza sahasına tehlike. Savunmanın müdahalesi. Kaleci. Plase vuruş direkte patladı. Gol pozisyonu. Tehlike sürüyor dışarı. Dördüncü gol kaçtı. Son vuran Kaan Güdü. Değerli seyirciler, son düdük geliyor Afyon'da. Hes İlaç Afyonspor bir, bin dokuz yüz seksen dört Muşspor üç. Ziraat Türkiye Kupası'nda Muşspor yoluna devam ediyor.